Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptocu Ali Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali ve bugün I C T kursunun dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Geçtiğimiz videoda sizlere bu bölüme kadar öğrendiğiniz şeylerle nasıl işlem yapacağınızı gördüğünüz bu şematikle anlattım ve birkaç tane de örnek gösterdim. Ama bu konunun biraz ağır bir konu olmasından dolayı bu videoda yine birkaç tane örnek sizlere göstereceğim. O yüzden lütfen eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz ilk önce bir önceki videoyu izleyin ve ondan sonra bu videoyu izlemeye gelin. Çünkü orada ben nasıl işlem yapacağınızı anlattım ve bu videoda sadece örnek göstereceğim. Ama bu videoda da örnek göstermeden önce çok kısa nasıl işlem yapacağınızı anlatayım ve ondan sonra örnekleri görmeye gidelim. Bakın, ben size ilk önce dört saatlik time frame'de görüyor musunuz? Bakın, bu sol taraftaki ilk şekle bakın. dört saatlik time frame'de order blokunuzu bulmanızı söyledim. Bu birinci adımınız. Order blokunda güçlü ve geçerli bir order blok olması gerekiyor. Bunu da nasıl anlayacağınızı geçtiğimiz videolarda anlattım. İlk önce order blokunuzu kendiniz için bulacaksınız dört saatlik time frame'de. Ondan sonra kırk beş dakikalık time frame'e geleceksiniz ve fiyat o bölgeye geldiğinde orada bir change of character arayacaksınız. Gördüğünüz gibi burada en son oluşan dip kırıldığında bizim için change of character oluşmuş oluyor. Ve biz bunun sağ omuzunun tamamlanmasını beklemeden kırk beş dakikalık grafikten çıkacağız ve beş dakikalık grafiğe gideceğiz. Arkadaşlar, eğer TradingView'nun paralı versiyonunu aldıysanız beş dakikalık grafiğin yerine buradan kendiniz için sekiz dakikalık time frame ilave edebilirsiniz. Bakın, burayı görüyor musunuz? Burada sekiz yazın ve onu grafiğinize ilave edin. O beş dakikalık grafikten daha iyi bizim time frame'lere göre. Eğer TradingView'nun paralı versiyonunu aldıysanız bunu yapabilirsiniz. Bakın, buradan kendinize time frame oluşturabilirsiniz. En aşağıdan bakın, görüyor musunuz? sekiz yazacaksınız ve ilave edeceksiniz grafiğinize. Bunu da söylemiş olayım. kırk beş dakikalık grafikte change of character'i bulduktan sonra beş dakikalık grafiğe ineceksiniz veya eğer oluşturabiliyorsanız sekiz dakikalık grafiğe ineceksiniz ve orada da yine bir change of character arayacaksınız. Ve change of character'i gördüğünüz zaman bu change of character'i bundan sonra arayacaksınız. Yani sağ omuzda arayacaksınız.
Change of character'i bulduğunuz zaman artık o change of character'in sağ omzundaki ilk order blokta işleme girebilirsiniz arkadaşlar. Ben nasıl yapacağınızı kısaca anlattım. Şimdi size birkaç tane örnek göstereceğim. Bu arada geçtiğimiz videonun sonunda sizlere marketin canlısında bir örnek gösterdim ve fiyat daha size gösterdiğim bölgeye varmamıştı ama o videoyu çektikten hemen sonra fiyat benim size gösterdiğim bölgeye geldi ve gidip ilk önce o örneği size göstereceğim. Bakalım nasıl çalıştı arkadaşlar. Benimle birlikte olun. Arkadaşlar, geçtiğimiz videoda ben bu örneği sizlere gösterdim marketin geçmişinde ama bu örneği de marketin canlısında size gösterdim ve size gösterdiğim zaman arkadaşlar fiyat daha bu bölgeye gelmemişti ve daha yaklaşmıştı ama fiyat daha bu bölgeye gelmemişti ve ben size burada nasıl işlem yapacağınızı anlattım. Bakın dostlarım, ben dört saatlik time frame'de burada order blokumu kendim için buldum. Tamam mı? Bu benim birinci adımımdı. Ondan sonra fiyatın daha bu bölgeye gelmediğini gördükten sonra bu bölgenin de fresh bir bölge olduğunu görüyorum ve kırk beş dakikalık grafiğe iniyorum ve burada ben bir change of character aramaya başlayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Bakın dostlarım, burada ben change of character arayacağım. Burada görüyoruz ki bizim için oluşan en son dip arkadaşlar, görüyor musunuz? Burada bir yükseliş yaşanmış ve bu kırmızı candle'la bir düzeltme yapmış. Yani burası bizim için oluşan en son dip. Gördüğünüz gibi bu kırmızı candle'la bizim için oluşan bu en son dip kırılmış ve burada bizim için bir change of character oluşmuş arkadaşlar. Bunu ben kırk beş dakikalık grafikte gördükten sonra hemen beş dakikalık grafiğe ineceğim ve orada da kendim için bir change of character arayacağım arkadaşlar. Bakın, ben bunu kırk beş dakikalık grafikte kendim için buldum. Şimdi beş dakikalık grafikte de aynı şeyi kendim için bulmam gerekiyor. Bakın, fiyat bir yükseliş yaşamış. Bakın, şimdi burada geldiğimizde hatırladığım kadarıyla fiyat buralardaydı geçtiğimiz videonun sonunda. Fiyat daha beş dakikalık grafikte change of character'ini oluşturmamıştı. Evet, hatırladım. kırk beş dakikalık grafikte change of character'ini oluşturmuştu ama beş dakikalık grafikte buradaydı ve daha change of character'ini oluşturmamıştı arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Ben beş dakikalık grafiğe geldiğim zaman burada görüyorum ki benim için oluşan burada en son dip bu kırmızı candle'la kırılıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani burada yine benim için bir change of character oluşuyor.
Bu change of character'i gördüğüm zaman artık ben işleme girmem lazım. Artık benim işleme girmem lazım. Yani nokta atış yapmam gerekiyor. Arkadaşlar, burada bu change of character oluşmadan hemen önceki son order block. Gördüğünüz gibi burada çok küçük yeşil bir zayıf candle var. Bunu ben order block olarak kendim için çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu zayıf yeşil candle arkadaşlar. Burası benim için nokta atış yapacağım son order block oluyor arkadaşlar. beş dakikalık grafikte fiyatın buraya gelmesini bekliyorum. Fiyat tam bu noktaya geldiğinde bu bölgenin tam ortasında işleme giriyorum. Stop loss'umu hemen bu bölgenin arkasına koyuyorum. Ve hedefimi de geçtiğimiz videoda size anlattığım gibi dört saatlik grafiğe gideceksiniz. Ve fiyatın bu bölgeye gelmesini sağlayan, yani fiyatın hareketinin başladığı yeri kendiniz için hedef olarak seçeceksiniz arkadaşlar. İşleme girdikten sonra hedefinizin burası olacağını da geçtiğimiz videonun sonunda ben size anlattım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Eğer geçtiğimiz videoyu izlemediyseniz lütfen gidin geçtiğimiz videoyu izleyin ve orada da göreceksiniz ki ben size daha işleme girmeden hedefinizin de burası olacağını söylemiştim arkadaşlar. Ve görüyoruz ki bize verdiği riske karşı reward kırk yedi arkadaşlar. Muhteşem ötesi bir strateji. Bu videoda da size örnek göstermemin sebeplerinden biri bu ki bu strateji o kadar güçlü ve o kadar iyi bir strateji ki ve bize verdiği riske karşı reward inanılmaz. İnanılmaz arkadaşlar. Onun için lütfen bu strateji üzerinde çalışın ve pratik yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bakın bizim hedefimizin nokta atışı yapıp geri dönüp ve yukarı doğru gitmiş arkadaşlar. İşte stratejimiz bu kadar güçlü. Ve gördüğünüz gibi yine bu bölgeye gelmiş ve reaksiyon göstermiş. Ama biz artık burada işlem yapmayacağız arkadaşlar. Size söylediğim gibi biz bu order bloklar üzerinde sadece ve sadece bir kez işlem yapabiliriz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sadece ve sadece bir kez. Şimdi gidip başka bir örnek daha sizlere göstereyim. Evet dostlarım, şimdi sizlere başka bir örnek daha göstereyim. Marketin canlısında göstermek istiyorum. Bakın burada biz görüyoruz ki bizim için bir B O S oluştu.
Ve bunun aşağısında biz bir order block kendimiz için bulabiliriz. Ve bu bölgeyi biz bir order block olarak kendimiz için belirliyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci adımımızı tamamlamış olduk. Yani dört saatlik time frame'de order block'umuzu bulduk. Şimdi yapmamız gereken şey kırk beş dakikalık grafiğe ineceğiz ve orada bir change of character arayacağız. Evet, bakalım kırk beş dakikalık grafiğe indiğim zaman, evet, burada görüyorum ki bakın benim için oluşan en son tavan bu candle'da kırılmış arkadaşlar. Yani burada benim için bir change of character oluşmuş. Dostlarım, bu örneği ben marketin canlısında anlatıyorum size. Burada ben kırk beş dakikalık grafikte change of character'imi de buldum. Ve ben bunun bu sağ omuzunu artık kırk beş dakikalık grafikte değil de beş dakikalık grafikte analiz etmeye gidiyorum. Şimdi beş dakikalık grafiğe iniyorum. Evet. Şimdi aynı geçtiğimiz videonun sonunda size öğrettiğim gibi orada da gördüğünüz gibi bu durumdaydı. kırk beş dakikalık grafikte change of character'imizi bulmuştuk ama beş dakikalık grafikte change of character'imizi bulmamıştık. Şimdi de ben size marketin canlısında bir örnek gösterdim. Gördüğünüz gibi kırk beş dakikalık grafikte change of character'imizi bulduk ama beş dakikalık grafikte daha change of character bizim için oluşmadı. Eğer sizler bu videoyu izleyene kadar burada bir change of character oluşmadıysa lütfen bu coin'i göz altına alın ve beş dakikalık grafikte change of character'ini gördüğünüz zaman size öğrettiğim şartlar yönünde işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da canlı markette bir örnek. Bakın dostlarım, marketin canlısında başka bir örnek daha sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi biz dört saatlik time frame'deyiz. Burada ben kendim için bir order block teşhis ettim. Burası benim için bir order block arkadaşlar. Şimdi dört saatlik grafikte order block'umu kendim için bulduktan sonra size anlattığım gibi kırk beş dakikalık grafiğe iniyorum. Ve bu kırk beş dakikalık grafikte burada bir change of character arayacağım. Bakalım change of character bizim için oluşmuş mu? Evet dostlarım, burada bizim için oluşan en son tavan kırılmış. Yani burada bizim için bir change of character oluşmuş. Burası bizim için bir change of character. Şimdi bir sonraki adımda yapmamız gereken şey beş dakikalık grafiğe ineceğiz ve bunun bu sağ omuzunda burada şimdi beş dakikalık grafikte bir change of character arayacağız. Ve gördüğünüz gibi fiyat daha bir change of character oluşmadı. Fiyat eğer böyle bir şey yaparsa, mesela şimdi fiyat burada, eğer gelip de mesela böyle Evet, şöyle bir change of character oluştuktan sonra fiyat düzeltmesini yaptığında bu order block üzerinde biz bir işleme girebiliriz arkadaşlar. Yapmamız gereken şey ilk önce burada kendimiz için bir change of character bulmak. beş dakikalık grafikte. Burada change of character'i gördükten sonra bu change of character'den hemen önceki order block'ta biz bir işleme girebiliriz arkadaşlar. Ve hedefimizi de dört saatlik grafiğe gideceğiz. Ve dört saatlik grafikte marketin bu bölgeye gelmesini sağlayan, yani fiyatın hareketinin başladığı yeri, yani tam bu noktayı bir hedef olarak kendimiz için belirleyebiliriz. Yani biz eğer burada bir işleme girersek, bakalım bize verdiği riske karşı reward kaç? Eğer bizim söylediğimiz şartlar oluşursa, yani biz burada işleme girirsek, stopumuzu hemen bu bölgenin arkasına ve hedefimizi de size söylediğim noktaya kadar koyabiliriz arkadaşlar. dört saatlik grafiğe gideceğiz. Buraya kadar da bir hedef kendimiz için bulabiliriz arkadaşlar. Bize verdiği riske karşı reward yirmi arkadaşlar. Bize verdiği riske karşı reward yirmi. Gerçekten muhteşem bir riske karşı reward. Lütfen bu coin'u de göz önünde alın arkadaşlar ve eğer size söylediğim şartlar oluşursa bir işlem yapabilirsiniz dostlarım. Başka bir örnek daha sizlere göstereyim dostlarım. Bakın burada biz kendimiz için bir order block buluyoruz. Bu dalga başlamadan önceki order block bizim için burada arkadaşlar. İlk önce bu order block'u kendimiz için buluyoruz. dört saatlik grafikte bu işi yaptığımız zaman şimdi kırk beş dakikalık grafiğe gideceğiz ve orada kendimiz için bir change of character arayacağız. kırk beş dakikalık grafikte ben buraya geldiğim zaman burada change of character'imi görmem lazım arkadaşlar. Ve burada görüyorum ki bizim için oluşan en son dip, bakın burada bizim için bir change of character oluşmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Artık change of character de yazmıyorum burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bizim için oluşan en son dipti. Bu kırmızı. Sonra fiyat bir yukarıya gitmiş ve en son oluşan dipi aşağı doğru kırmış. kırk beş dakikalık grafikte ben bu olayı gördüğüm zaman beş dakikalık grafiğe gideceğim ve bu sağ omuzda kendim için bir change of character arayıp ve orada işleme gireceğim arkadaşlar. Bakın bunu ben kırk beş dakikalık grafikte buldum. Bu change of character'i. Şimdi beş dakikalık grafikte de aynı şeyi yapmam gerekiyor.
Gördüğünüz gibi fiyat yükselişler yapmış. Şimdi burada ben fiyatın en son dipinin kırıldığı yeri bulmam lazım. Buraya bakın arkadaşlar. Burada görüyoruz ki bizim için oluşan en son dip, görüyor musunuz? Burada aşağı doğru kırılmış. Yani ben beş dakikalık grafikte de change of character'imi buldum. Arkadaşlar, birinci adım dört saatlik grafikte order blokumuzu bulmak. İkinci adım kırk beş dakikalık grafikte change of character'i bulmak ve üçüncü adımda beş dakikalık grafikte kırk beş dakikalık grafikte bulduğumuz change of character'in sağ omuzunda yine başka bir change of character bulmak ve orada en son order blokunda işleme girmek arkadaşlar. Bakın dostlarım, şimdi ben burada bu change of character'i gördüğüm zaman bundan önceki order bloku da kendim için seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kırmızı candle bizim için oluşan order block. Tamam mı? Şimdi ben bu bölgenin size öğrettiğim gibi tam ortasında işleme giriyorum. Stop loss'umu arkadaşlar tam bu bölgenin arkasına koyuyorum. Tam bu bölgenin arkasına koydum, tamam mı? Hedefimi de size öğrettiğim gibi dört saatlik grafiğe gideceksiniz ve orada fiyatın bu bölgeye gelmesini sağlayan, yani fiyatın harekete başladığı noktayı hedef olarak kendiniz için koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hedefimizi de fiyatın bu başladığı noktaya kadar koyabilirsiniz. Tam bu aşağıya kadar. Yani buraya kadar hedefinizi getirebilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz mü? Aman Allah'ım, bakın bize verdiği riske karşı reward yüz altmış iki. Dostlarım, bize verdiği riske karşı reward yüz altmış iki. Gerçekten söyleyecek hiçbir lafım yok. Kusursuz bir strateji, kusursuz bir teknik. Sadece doğru noktada doğru hamleleri yapmanız gerekiyor. Ve burada bazı olaylar olabilir arkadaşlar. Burada birçok kez stop yiyebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi bir kez fiyat gelip sizin hedefinize varırsa arkadaşlar, bütün stoplarınızın telafisi olacaktır arkadaşlar. Bu arada size söylemem gereken bir konu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada biz order bloku kendimiz için belirledik. Farz edin ki burada birkaç tane order block olsaydı arkadaşlar. Mesela böyle olsaydı, bakın eğer Fiyat gelip de bakın mesela burada bir order block, iki order block ve bu da üçüncü order block olsaydı arkadaşlar. Fiyat bu şekilde olsaydı biz bu ilk order blokta işleme girecektik arkadaşlar. Ve burada da gördüğünüz gibi fiyat gidip bizim hedefimize varmış. Ama önemli bir konuyu size söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bu işlemlerde bizim stop loss'umuz çok çok küçük ve hedefimiz stopumuza göre çok çok büyük arkadaşlar. Burada eğer ben ilk order blokta işleme girdiğim zaman fiyat geri dönüp benim stopuma değerse ve yukarı doğru giderse o zaman bu ikinci order blokta ben yine işleme gireceğim arkadaşlar. Burada ben yine işleme gireceğim. Yine hedefimi size gösterdiğim yere koyacağım ve yine stop loss'umu bunun tam arkasına koyacağım arkadaşlar. Tam arkasına. Eğer burada da yine fiyat bizim stopumuza değerse yine en son order bloka ben bir sipariş bırakacağım ve fiyat buraya geldiğinde arkadaşlar ben burada bir işleme girebilirim. Bunun tam ortasında gireceğim ve eğer en son order blokta ben işleme girirsem benim riske karşı reward'ım daha da çok olabilir. Stopumu bunun tam arkasına koyacağım ve hedefime bakın arkadaşlar. Şimdi bakın bize verdiği riske karşı reward kaç olacak? Şimdi ben bunu hedefime koyuyorum. Bakalım bize verdiği riske karşı reward kaç oluyor? yüz yirmi altı. Evet, bundan daha çok olmadı ama bu da gayet çok bir riske karşı reward arkadaşlar. yüz altmış iki, yüz yirmi altı. Burada önemli konu ne biliyor musunuz? Bakın bizim hedefimiz büyük bir hedef değil. Bakın yüzde iki buçuk, yüzde üç gibi bir düşüş yaşayacak fiyat. Ama stopumuza göre çok çok büyük bir hedefimiz var arkadaşlar. Yani bize verdiği riske karşı reward çok büyük. Evet dostlarım, son bir örnek daha ben sizlere göstereyim. Burada ben dört saatlik time frame'de bir order block kendim için buluyorum. Gördüğünüz gibi bu kırmızı candle bizim için bir order block. Bunu ben order block olarak kendim için buldum. Birinci adım. Şimdi ikinci adımda yapmam gereken şey kırk beş dakikalık grafiğe iniyorum ve burada bir change of character arayacağım. Gördüğünüz gibi fiyat buraya gelmiş. Ben burada change of character'imi bulacağım. Burada gördüğünüz gibi bizim için oluşan en son tavan kırılmış arkadaşlar. Yani fiyat bizim için oluşan en son tabanı burada kırmış. Ben burada kırk beş dakikalık grafikte change of character'imi de bulmuş oldum. Şimdi yapmam gereken en son şey beş dakikalık grafiğe gideceğim ve orada nokta atışımı yapacağım arkadaşlar. beş dakikalık grafiğe gidiyorum ve burada beş dakikalık grafikte de change of character'imi bulmam lazım arkadaşlar.
Şimdi burada gördüğünüz gibi fiyat aşağı gelmiş, aşağı gelmiş. Burada bizim için oluşan en son tavan kırılmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Burada bizim için beş dakikalık grafikte de change of character'imiz oluşmuş. Bu change of character oluşmadan önceki son order bloku ben kendim için buluyorum arkadaşlar. Bu zayıf yeşil candle'ı bir order block olarak kendim için buldum. Ve görüyoruz ki burada gelip çok güzel bir şekilde bizi işleme sokmuş. Stop loss'umuzu hemen bu bölgenin arkasına ve hedefimizi de size gösterdiğim gibi dört saatlik time frame'e giderek fiyatın bu bölgeye gelmesini sağlayan noktaya kadar da hedefimizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Dostlarım, bu videoda ben size birkaç tane örnek göstermeye çalıştım. Ama yine asıl olay sizde bitiyor. Yani sizin pratik yapmanız gerekiyor ve bunları birçok kez grafikte görmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa marketin canlısında bunları uygulayamazsınız. Dostlarım, eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.